Merhaba arkadaşlar. Sizleri gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum. Çünkü A W S çözüm mimarı olma yolunda en önemli aşamayı geçmiş bulunuyorsunuz. kırk bir bölüm sonunda A W S dünyasıyla ilgili tüm temel ve en önemli servislerin üstünden detaylıca geçerek öğrenmiş olduk. A W S dünyası sadece bu servislerden ibaret değil. Bunu zaten dördüncü kısımda tüm servisleri tanıyarak görmüştük. Ama A W S dünyasında çalışırken yaptığınız işin en azından yüzde seksenlik kısmı bu kısımda öğrendiğimiz servisler üzerinde olacak. Bu nedenle maceramızın büyük bir kısmını tamamlamış bulunuyoruz. Ama işimiz henüz bitmedi. Altıncı kısımda bu sefer temel servisler dışında kalan ama detaylarını mutlaka öğrenmemiz gereken diğer servislere geçeceğiz. Beşinci kısım kadar detaylı şekilde işlememize gerek olmasa da altıncı kısımda da birçok servisin detaylarına değinecek ve bunlarla neler yapabileceğimizi göreceğiz. O zaman şimdi mola zamanı. Öncelikle bu öğrendiklerimizi bir sindirmek adına kendimize biraz süre verelim. Enerjimizi topladığımız zaman bana altıncı kısımda katılın ve kalan servisleri de öğrenmeye devam edelim.